Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası'nın on birinci sınıflar için olanının soru çözümlerine başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz nöronun yapısı ve çeşitleri, kazanım testi bir. Birinci sorumuza bakacak olursak, sinir dokuyu oluşturan hücrelere verilen ad hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Sinir dokumuz nöron adını verdiğimiz hücrelerden meydana geliyor arkadaşlar. Bunların yaklaşık bir bölü üçü baş bölgemizde, iki bölü üçü ise arkadaşlar vücudumuzda bulunmaktadır. Bu şekilde ne yapıyor? Vücudumuzun her tarafında koordinasyonlu bir şekilde impuls adını verdiğimiz uyartıların iletilmesiyle değerlendirme işlemleri aksamadan gerçekleştirilmiş oluyor. İkinci sorumuz, nöronlar iç ya da dışarıdan gelen uyarıları bir, iki, üçten hangilerini gerçekleştirebilir diye sorulmuş arkadaşlar. Nöronlar iç ya da dışarıdan gelen uyarıları alır. Beyin kısmında, omurilik kısmında bakın değerlendirir. Ve daha sonra bunlar arkadaşlar gerekli yerlere taşır. Motor nöron adını verdiğimiz nöronlarla. Yani bunların üçünü de ne yapar? Gerçekleştirir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz, aşağıda bir nörona ait bazı kısımlar gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında hücre gövdesinden çıkan uzun uzantılara dendrit, kısalara ise akson adı verilir demiş arkadaşlar. Tam tersi bakın, kısa olanlar şunlar görüyorsunuz, dendrit adını alıyorlar. Uzun olan ise bakın arkadaşlar akson adını alıyor. A şıkkı yanlış ama diğerlerine bakalım isterseniz. Gövde kısmında çekirdek ve sitoplazma bulunur. Evet bakın şu görmüş olduğunuz arkadaşlar çekirdektir. Sonuçta nöron bir ökaryot hücredir arkadaşlar. Sitoplazması da bakın burada mevcuttur. Hatta organelleri de var bakın içerisinde. En çok e, oranda mitokondrisi olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü enerjiyi en çok kullanan hücrelerimizden bir tanesi de arkadaşlar nöron hücrelerimizdir. Schwann hücreleri bir glia çeşididir. Evet, Schwann hücreleri miyelin kılıf üreten merkezi sinir sisteminde e, oligodendrositler, çevresel sinir sisteminde ise bakın Schwann hücreleri arkadaşlar miyelin kılıf üreterek nöronlardaki impulsun iletimini ne yapıyorlar? Yaklaşık on kat hızlandırıyorlar ve bunlar birer glia çeşididir arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Ranvier boğumları miyelin kılıfların kesintiye uğradığı yerlerdir. Evet bakın Ranvier boğumları şuralar arkadaşlar, miyelin kılıfın kesintiye uğradığı, elektriksel geçişin meydana geldiği bölgelerdir. Miyelin kılıfı Schwann hücresi tarafından oluşturulur. Evet bu hücreye bakarsak arkadaşlar Schwann hücresi tarafından miyelin kılıfların yağımsı bir şekilde salgılarla oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, Sinir hücreleri yukarıda verilen organellerden hangisini kaybettiği için bölünemez diye sorulmuş arkadaşlar. Sinir hücrelerinde sentrozom olmadığı için arkadaşlar bölünemiyorlar. Bir de bakın anne karnında bakın bu kadar oldukları için bölünebiliyorlar. Hacim yüzeyi oransızlaşıyor. Doğumdan sonra arkadaşlar çok fazla yüzeyleri genişleyerek bakın bu şekilde yüzey de çok fazla arttığı için hacim ve yüzey oransızlaşmıyor. Dolayısıyla sadece sentrozoma bağlı değil bu olay aslında. Hacim ve yüzeyin oransızlaşmaması da ne yapıyor? Bu şekilde sinirlerin bölünmemesini sağlamış oluyor. Ama işin özünde sentrozomun bulunmadığı için bölünmediğini ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana olarak bulunur. Ama diğer organeller mutlaka vardır. Çünkü canlı bir hücre. Bunları bulundurmak zorunda yaşamak için arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakacak olursak nöronun gövde kısmında, yani şu görmüş olduğunuz kafa bölgesine biz nöronun gövdesi diyoruz arkadaşlar. Çekirdeği var bakın burada. Hangileri bulunabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bu kafa kısmında hücre olduğuna göre ribozom ökaryot bir hücrede olur mu? Olur. Hatta bütün hücrelerde vardır. Prokaryotlarda bile vardır. Ama bu ökaryot bir hücre olduğuna göre endoplazmik retikulum zarlı organel taşımacılık yapıyor olmak zorunda. Mitokondri enerji üretiyor olmak zorunda. Golgi agregatı bakın salgı yapıyor arkadaşlar. Bunun da salgı yapan e, durumları söz konusu. Bir şeyleri paketleyip dışarıya servis etmesi gerekiyor. Bu da bakın bulunmak zorunda. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar nöronun gövde kısmında ne yapabilir? Bulunabilir diyeceğiz. Altıncı sorumuza bakacak olursak. Nörona ait kısımlarla ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Dendritler çok sayıda olup uyarıları alır ve gövdeye iletir. Bakın şunlar dendrit arkadaşlar. Şurası gövde kısmı. Ne yapıyor? Alıyorlar. Bakın buradan gövdeye iletiyorlar. Sonra bakın akson kısmına ilerliyor. O zaman doğru mu? Doğru arkadaşlar. Nisil tanecikleri protein sentezinde görevli olan granüllü E R gruplarıdır. Evet, bunlar arkadaşlar granüllü tanecikli yapılara benziyorlar. Nisil tanecikleri. Dolayısıyla bunların da biz burada şu bölgede bulunduklarını söyleyebiliriz. Dendrit ve akson boyunca uzanan ince telciklere nörofibril adı verilir. Evet, dendritlerde ve akson boyunca arkadaşlar sinirsel telciklerle ne yapılıyor? Uyartılar daha kolay bir şekilde e, impulslar iletilmeyi başarmış oluyorlar. D şıkkı akson impulsu diğer nörona ya da tepki organına taşır. Evet, akson uçlarından arkadaşlar hormonlar salgılanıyor. Bu şekilde bakın sinaps yapıyorlar. Dolayısıyla ya diğer bir nöronla ya da en son efektör organ adını verdiğimiz tepki organına ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar sinaps gerçekleştiriyorlar. E şıkkına bakalım. Bir nöronun aksonu ile diğer nöronun akson ucunun birleştiği kısım mıdır sinaps? Hayır. Bir nöronun aksonuyla bakın şu diğer nöronun arkadaşlar dendriti ne yapıyor? Bu şekilde birleşiyor. Biz bu bölgeye akson ucuyla dendrit kısmına sinaps diyoruz. İki tane akson kafa kafaya ne yapamaz? Bu şekilde birleşemez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunur. Gelelim yedinci sorumuza.
Nöronlar görevlerine göre duyu, ara ve motor olarak sınıflandırılıyorlar. Buna göre X, Y, Z hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. X nöronu impulsu kas ya da salgı bezine taşıyor. Bakın bu en son tepki verecek olan organa taşıdığı için arkadaşlar motor nöronlardır. Bunlar bakın tepki veren, tepkiyi götüren motor nöronlardır. Y nöronu duyu organlarının reseptörlerinden almaçlarından almış olduğu uyarıları merkezi sinir sistemine eğer iletiyorsa beyne, omuriliğe, bunlar arkadaşlar duyu nöronlarıdır. Bakın duyu organlarından geliyorlar ve duyu nöronu adını alıyorlar. Z nöronu ise bakın merkezi sinir sisteminde yer, yer alıp değerlendirildikten sonra bakın e, motor nöronlara tepkilerini veriyorlardı. Onlar da kasa beze götürüyordu. Bakın değerlendirme organını e, içeren nöronlarımız ise arkadaşlar ara nöronlar oluyor. Hatta en çok kendi aralarında bağlantı yapan nöronlarımız da bizim çok küçük oldukları için dar bölgede ara nöronlardır. Dolayısıyla Z nöronu ara nöron, Y nöronu duyu nöronu, X nöronu motor nöron olarak Ceyhan şıkkı cevabımız olarak bulunmuş oldu. sekizinci sorumuza geçelim. Sinir sistemi nöron ve nöroglia hücrelerinden oluşur. Bakın nöronlar bölünmez ama nöroglialar bölünebilir. Nöronların on katı kadardır. Yardımcı olurlar. Desteklenmesine, beslenmesine, miyelin kılıf oluşmasına bakın. Hatta bağışıklığına kadar bakın ne yapıyorlar? Yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla bunlardan hangileri yerine getirilebilir diye sorulmuş. Miyelin kılıfı üreten Schwann hücreleri, oligodendrositler var arkadaşlar. Madde alışverişini bakın bunlar yine düzenliyorlar. Uyarıların reseptörlerden alınmasını sağlamak. Arkadaşlar bu alma işini uyartıları taşıyan nöron, duyu nöronlarıdır. Nörogliaların böyle bir görevi yoktur. Yani bunlar impuls taşımazlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuz sinir hücreleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Uyarıları dendritleriyle alırlar sinir hücreleri. Evet, başka bir nöronun akson ucundan bakın bu şekilde arkadaşlar dendritlerle ne yapılır? Buradaki impuls buraya geçmeyi başarmış olur. İmpulsun nöronda ilerlemesi aksondan dendrite doğrudur. Şimdi bir impulsun nöronda ilerlemesi arkadaşlar bakın şöyle baktığımız zaman şu dendritten aksona doğrudur. Ama nöronlar arasındaki iletim deseydi, nöronlarda impuls iletimi deseydi aksondan dendrite doğru olacak idi. Bu bir nöronda bakın impulsun nöronda ilerlemesi değil için dendritten aksona doğru ne yapar? İlerler. Bu yanlış olur arkadaşlar. Çok sayıda mitokondriye sahiplerdir. Evet, çünkü bunlar çok fazla enerji harcıyorlar. Oksijenli solunum ne yapıyorlar? Bu şekilde kendi enerjilerini kendileri üretiyorlar. Aynen çizgili kaslarımız gibi arkadaşlar çok fazla mitokondriyle çok fazla enerjiye ne yapıyorlar? Kavuşmuş oluyorlar diyoruz. Cevap Ceyhan olarak bulunmuş oldu. onuncu sorumuza geçelim. Sondan üçüncü sorumuz.
Merkezi sinir sisteminde değerlendirilen uyartılara tepki veren organlara efektör adı verilmektedir. Buna göre hangileri efektöre bir örnek olabilir? Bakın gözyaşı bezimiz, bakın salgı bezleri, kaslar arkadaşlar. Bakın pankreas da bir bezdir aynı zamanda. Hem enzim hem hormon üretiyor. Dolayısıyla bunların tamamı arkadaşlar efektör organ olarak ne yapılabilir? Değerlendirilebilir. Cevabımız Edirne olarak bulundu. on birinci sorumuz, bir kaza sonucu motor nöronları bakın zarar görmüş bir kişi. Yani duyu var, algılıyor. Ara, ara nöron var bakın değerlendiriyor ama motorlar çalışmıyor, tepki veremez arkadaşlar. O zaman bu vatandaş ne yapabilir? Dışarıdan gelen uyarıları alamaz demiş arkadaşlar. Hayır, duyu nöronları zarar görmemiş, alabilir. Bu yanlış. Uyartıların değerlendirilmesi gerçekleşir. Evet, değerlendirebilir fakat tepki veremez. Evet, dolayısıyla uyarılara ne yapamaz vücut arkadaşlar? Motor nöronlar çalışmadığı için ara nöronun değerlendirme sonucunu motor nöronlar götüremez ve tepki verilemez. Onun için cevabımız Denizli olarak bulunur. Son sorumuza bakacak olursak denetleyici ve düzenleyici sistem içerisinde hangileri yer alır diye sorulmuş arkadaşlar. İki tane bakın sistemimiz var. Sinir sistemi ve endokrin sistem arkadaşlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemler arasında yer alır. İç dengemizi sağlamak için beraberce koordinasyon halinde ne yaparlar? Çalışırlar arkadaşlar diyor ve bu testimizin sonuna geliyoruz. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.